Bu tarifi ben de ilk başta duyduğumda şaşırmıştım. So Stash YouTube kanalında gördüm. Aslında suda beklemiş kabak çekirdeklerine su, tuz ve renk vermesi için biraz zerdeçalla blenderdan geçiriyorsunuz ve sonra da e, pişiriyorsunuz. E, ilk deneme olduğu için tabii bazı e, tam olarak olmayan kısımlar oldu. Mesela kabukları çıkarmadığım için biraz daha yeşil bir renk elde ettim. E, onun dışında birazdan göreceksiniz, pişirirken de yapışmaz tava kullanmadığım için biraz yapışmalar meydana geldi. En sonunda böyle bir kıvam elde edeceksiniz. Zaten bütün tarifleri yine açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapışmaz tava kullanmanızı tavsiye ederim. Daha fazla yağ koyarak başka bir tavada denedim. Onda da gerçekten böyle neredeyse omlet kıvamını aldı. E, hatta bir kısmın altı çok güzel kızardı. Ama sonuç olarak iki türlü de gerçekten şaşırtıcı derecede hiç beklemeyeceğiniz bir sonuç elde ettim. Bu her zaman yaptığım, belki birçoğunuzun bildiği bir tarif ama gerçekten biz yemelere doyamıyoruz. O yüzden burada da tarifini vermek istedim. Biz soğan da kullanıyoruz biberin yanında. Siz sadece biber ve domates de yapabilirsiniz. Burada en önemli şey e, tabii ki yine baharatlar. E, kullandığım bütün baharatları yine tarifler kısmına yazacağım. Ayrıca besin mayası da kullandık. Böyle peynirsi bir tat versin diye ama siz kullanmak zorunda değilseniz ekstradan elinizde varsa kullanın. Burada tabii ki yumurta yerine tofu kullanıyoruz. Çok protein açısından yüksek ve neyin içine konulursa, hangi baharatlarla yapılırsa onun tadını alan ve aynı zamanda çok güzel de bir doku veren soya peyniri aslında tofu. Ve gerçekten her seferinde yemelere doyamıyoruz bu menemene.
İlk başta kameranın e, record tuşuna basmayı unutmuşum. Ama yine tabii ki bütün tarifi açıklama kısmında görebilirsiniz. Tofu bazlı bir omlet bu. İçinde de bir takım nişasta ve nohut unu var ve baharatlar var. Bitkisel süt olarak yulaf sütü kullandım. E, size tavsiyem burada, ben önceden yapmamıştım. Tofuları elinizle parçalayarak koymanız. Çünkü blender e, zorlanıyor diğer türlü. Ve istediğiniz kıvamı elde edene kadar da blenderınızın performansına göre bitkisel süt ekliyorsunuz. Şöyle bir pankek kıvamında olması gerekiyor. İçine de ben kendi yaptığım kaju mozzarella'dan koydum. Siz istediğiniz bir sebzeyi ya da vegan peyniri rendelenmiş şekilde koyabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.